Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayır. Ya Rabbi kolaylaştır, zorlaştırma, hayırla tamamla. Pratik Kur'an-ı Kerim öğrenme sisteminde 8. dersteyiz arkadaşlar. Bu derste vakıf harfleri, durak işaretlerini göreceğiz inşallah. Secavend harfleri de deniliyor buna. Kur'an-ı Kerim'i okuyoruz. Kur'an-ı Kerim'i okurken yukarıda bazı harfler görüyoruz. Mim görüyoruz, lam görüyoruz, t görüyoruz. Acaba bunlarda duruluyor mu, durulmuyor mu? Bazen karıştırılabiliyor. O yüzden bu derste pratik bir şekilde bunu öğreneceğiz inşallah arkadaşlar. Ancak aklınızda tutmanız gereken iki harf söylüyorum size. Bu iki harfi eğer oturtursak çok rahat bir şekilde diğer harflerde de ne yapacağız? Kolay bir şekilde artık öğrenmiş olacağız yani. Önemli olan o iki harf. Evet. O iki harflerden birincisi arkadaşlar mim harfidir. Kur'an-ı Kerim'i okuyorsun. Okudun Kur'an-ı Kerim'i okuyorsun, okuyorsun, okuyorsun. Yukarıda mim harfi var. Eğer mim harfini görürsen duracaksın Hasan abi. Duruyorsun. Baktın ki mim harfi var, durmak vaciptir. Mutlaka mim harfini görünce ne yapacağız? Duracağız arkadaşlar. Evet. Mimi görünce dur. Dur. Yani trafik ışıklarını düşün. Arabayla gidiyorsun. Kırmızı ışığı gördün mü ne yapıyorsun? Duruyorsun değil mi? Arkadaşlar kır mimden mızı, mim, kır, mızıdan belki çağrışım yapabilir yani. Arabayla gidiyorsun, kırmızı ışık yandı. Kırmızı, kır, mimzi yani mim harfini hatırla. Ne yapıyorsun? Mimi görünce, kırmızıyı görünce duruyorsun. Önemli olan harflerden birisi buydu dedik. Pekala diğerine lam elif arkadaşlar. Lam elif harfi. Bunu da görürsen ne yapacaksın? Geçeceksin. Durma, geç. Yani yeşil, yeşil, L, yeşil, L, lam. Aklında çağrışım yapabilir. Arabayla gidiyorsun. Neyi gördün? Yeşil ışığı gördün. Yeşilde ne yaparsın? Zaten geçersin. Sıkıntı yok. Kur'an-ı Kerim'i okursun. Okudun, okudun, okudun. Lam elif harfini gördüğün zaman ne yaparsın? Geçersin. Geçersin. Mesela Fatiha suresini değil mi? Sıratallezîne en'amte aleyhim.
Ben de onu soracaktım hocam.
Orada mesela lam harfi var. Orada İmam-ı Azam'a göre orası duraktır.
Durak olduğu için ne yapılır? Orada durulabilir, nefes de alınabilir. Bazen imamlarımız okuyorlar, duruyorlar, nefes alıyoruz, bir sıkıntı yok. Çünkü İmam-ı Azam'a göre orası da bir duraktır. Durma işaretidir yani. O yüzden oraya münhasır, orada durulabilir, nefes alınabilir, sıkıntı yok. Ancak la'yı gördüğün zaman ne yapacaksın? Kur'an-ı Kerim okuyorsun, yukarıda lam elif harfi var. Gördüğün zaman ne yapacaksın? Geçeceksin. Bir şekilde nefesin bitti, geriden alacaksın. Devam edeceksin. Lam elif harfini gördüğün zaman ne yapıyorsun? Hemen geçiyorsun. Pekala. Kur'an-ı Kerim'i okudun, okudun, okudun. Kur'an-ı Kerim'in sonlarında arkadaşlar şöyle duraklar olur değil mi? Lam elif buraya geldi. Geçer misin? Yok. Durabilirsin. Çünkü burada normal duracak var. O yüzden buradaki lam elifin hükmü ne olur? Kalkar yani. Burada durabilirsin. Sıkıntı yok. Ama normal Kur'an-ı Kerim'i okurken ortada lam elif gelirse geçiyorsun. Mim gelirse duruyorsun. Kırmızı, yeşilden çağrışım yapabilir. En önemli olan iki harf buydu arkadaşlar. Mim'i görürsen dur, lam elifi görürsen geç. Pekala bundan sonrakiler ne olacak? Bundan sonraki göreceğimiz harfler, Kur'an-ı Kerim'i okurken yukarıda göreceğimiz harfler geçilebilir de, durulabilir de. Ama durmak daha uygundur. Geçilebilir de, durulabilir de. Ama geçmek daha uygundur. Şimdi onları göreceğiz. Ama bu ikisini mutlaka bileceğiz arkadaşlar. Evet. Şimdi geliyoruz üçüncü harfimize. Ba, yani T harfi. Burada durmayı gerektirecek bir şey yok. Yani nedir? Burada durabilirsin de, geçebilirsin de. Ancak bunda durmak daha uygundur arkadaşlar. Yani geçilmeye sebep bir durum yok yani. Burada duracaksın. Durmak burada nedir? Daha uygundur. Geçebilirsin de, durabilirsin de. Ancak durmak, durmak, durmak daha uygundur. Daha uygundur. Durmayı yani burada geliyorsun, T işaretini gördün, hemen anlayacaksın ki burada durmayı gerektiren bir sebep var yani. Niye? Çünkü T işaretini gördün. Geçmek istiyorsun, geçebilirsin, sıkıntı yok. Ama T harfini gördüğün zaman burada durmak daha uygundur. Pekala diğerine cim harfi aynı şekilde.
Durabilirsin de, geçebilirsin de. Ancak burada da durmak daha uygundur. Okuyorsun Kur'an-ı Kerim'i, okudun, okudun, okudun. Ne oldu? Cim harfi geldi. Okuyorsun, cim harfi geldi. Durabilirsin de, geçebilirsin de. Ancak durmak nedir? Daha uygundur. Geldik 5. harfimize. 5. harfimiz de gıf. Aynı şekilde arkadaşlar durabilirsin de, geçebilirsin de. Burada da durmak nedir? Daha uygundur. Tamam. Şimdi bunun tam zıttını görelim. 6. Nedir? 6. Z harfi. Kur'an-ı Kerim'i okurken okuyorsun okuyorsun bakıyorsun ki Z harfi gelmiş. Durabilirsin de, geçebilirsin de. Ama geçmek daha uygundur. Bu da tam tersi. Geçmek daha uygun. Evet. Kur'an-ı Kerim'i okudun, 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 Z harfine denk geldin. Durabilirsin, geçebilirsin. Ancak geçmek daha uygundur. Aynı şekilde sat harfi de arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'i okudun, baktın ki sat harfi gelmiş. Durabilirsin de, geçebilirsin de. Ancak geçmek daha uygundur. Pekala, Kur'an-ı Kerim'i okudun, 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 okudun. Aynı verdiğimiz örnekteki gibi okuyorsun Kur'an-ı Kerim'i. Neyi gördün bu sefer? Gaf harfini gördün. Gaf. Gaf. Gaf harfini gördün. Durabilirsin de, geçebilirsin de. Ancak geçmek daha uygundur. Burada önemli olan arkadaşlar şu iki harf. Mim ve lam elif harfi. Mim harfinde duruyorsun. Lam elif harfini gördüğün zaman la'da geçiyorsun. Nedir? T, Cim ve Gif harflerini, bu üç harfi gördüğün zaman durabilirsin de geçebilirsin de, zorlama kendini. Ama durmak daha uygundur. Pekala, Z, Sad ve Gaf harfini gördün. Sıkıntı yok. Durabilirsin de geçebilirsin de. Ama geçmek daha uygundur.
Evet. Önemli olan arkadaşlar nedir? 3, 6, bu 8 harf. Şimdi size bir iki harf daha vereceğim. Bunların haricinde. Hani durmakla geçmekle alakalı değil. Sadece yine bazı harfleri göreceksiniz. Ya bunlar ne işe yarıyor, ne anlama geliyor diye onları hemen bir göreceğiz. O yüzden onlara sayı vermiyorum. Şurada ufak bir şekilde göstereceğim arkadaşlar. Bazen ayın görürsünüz. Ayın harfini görürsünüz. Eğer bir ayın harfini görürseniz arkadaşlar burada neyi anlayacaksınız? Kur'an-ı Kerim'de yeni bir konu başlıyor. Yeni bir kıssa anlatılıyor. O yüzden durmakla geçmekle çok alakası yok yani. Ha, burada yeni bir mevzu var, yeni bir kıssa anlatılıyor. Onu anlarsın. Veya yeni bir kıssa başlıyor. O ayını gördüğünüz zaman ne yapacaksınız? Onu anlayacaksınız. Pekala. Bazen neyi görüyoruz? Bazen kef harfini görüyoruz. Eğer Kur'an-ı Kerim'i okurken kef harfini gördüğünüz zaman, kef biraz kötü yazıldı şöyle. Kef harfini gördüğünüz zaman bu da arkadaşlar bir önceki harf, yani durak işareti, secavent, durak işaretleri, vakıf işaretlerinden hangisi ise bir önceki, cimse bu da cim. Cimse bu da cim. Bir önceki harf neydi? Z. Bu da Z. Bir önceki harfin, durak harfinin durumuna göre ne olur? Bu şekillenir yani. Neyi gördün? Bakıyorsun kefi gördün. Aa, bir ileriye gidiyorsun, bakıyorsun ki mim. Duracaksın. Çünkü mimde ne yapıyorsun? Mutlaka duruyorsun. Bu kef harfinin de öyle bir özelliği vardır arkadaşlar. Son olarak şöyle iki ayet arasında arkadaşlar okursunuz Kur'an-ı Kerim'i. Ne yaparsınız? Böyle üç tane nokta görürsünüz peş peşe. Bakarsınız bir cümle içerisinde veya bir ayet içerisinde. Bunun da hükmü şudur. Eğer burada durursan burada geçeceksin arkadaşım. Eğer burada geçersen burada mutlaka duracaksın. İkisinden birinde mutlaka ne yapacaksın? Durman gerekiyor. Kur'an-ı Kerim'i okudun, hop üç nokta geldi. Durabilirsin, geçebilirsin. Eğer durursan bir sonrakinde geçeceksin. Baktın nokta var, geçiyorsun. Sıkıntı yok. Ama bir sonraki üç noktada ne yapacaksın? Duracaksın. Evet. Arkadaşlar genel olarak vakıf, secavent dediğimiz harfler bunlar. En önemlisi dediğim gibi mim, mimde dur. Neydi? Kırmızı. Arabayla giderken kırmızı işaret. Lam, lamda geç. Neydi? Yeşil. L harfinden hatırlayacağız. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.